Hadi bakayım abi. Zaten bir mezara biz yaptık da. Yandaki de mimar. Başlıyoruz, açıyoruz. Burada kişi hakkında işte e, özgeçmişini yazabiliyorsunuz. İşte adı soyadı, doğum ölüm tarihini yazabiliyorsunuz. Yani taşa sığmayan bütün düşünceleri, resim bağlantı açıyoruz. Burada kişi hakkında isim, soyisim, doğum tarihi, ölüm tarihi. Yani taşa sığdıramadığınız bütün düşünce. Geldiğimiz zaman insanlar e, taşta yani burada kim yatıyor, işte özgeçmişi, e, resimleri, işte mutlu anları, e, doğum. Burada ne varsa her şeyi yazabiliyorsunuz. Sınırsız bütün bilgileri buraya yükleyip kişi hakkında bütün bilgi öğrenebiliyorsunuz. Bence ileride artık taşa çok yazı yazmaktan ziyade. Tabii sektörde yaklaşık on iki yıldır bu işi yapıyoruz, mezar işleri yapıyoruz. Ee, öncelikle karekodun niye çıktığını anlatacağım size. İnsanlar bir mezar baş taşına çok yazı, şiir veya resim koymak istiyor ve bu maliyetli oluyor. Bu yüzden yaklaşık biz beş yıl önce biz e, mezarlara karekod koymaya başladık. Bu karekod sayesinde de işte burada kişinin adı, soyadı, doğum tarihi, ölüm tarihi, işte o gün mutlu anı varsa onu koyabiliyoruz. E, dua, Fatiha'dır, İhlas Suresi'dir, onları da ekleyebiliyoruz. Kişinin istediğiniz her şeyi ekleyebiliyorsunuz ve çok düşük maliyete yapılabilen bir işlem. E, bu yüzden bu şekilde işleme başladık. Evet, son dediğimiz gibi beş yıl önce biz bu işe başladığımızda tabii karekod çok yaygın değildi. Bu pandemi sürecinden dolayı artık teknolojinin hızlanmasından dolayı herkes artık karekoda aşina. Çünkü karekodla ödeme sistemleri karekodla farklı işlere çık çıkmaya başladığı için şu an son yıllar, son zamanlarda pandeminin dolayı özellikle karekoda ciddi bir ilgi var. Hem burada insanların biz resimlerini saklamış oluyoruz, deform olmamış oluyor yani dijital bir ortamda. Hem de ziyarete geldiği zaman burada kişi hakkında çok rahat bilgi alabiliyor. Mektup yazabilir, isterse kişiye S M S atabilir yani karekodla. Bu şekilde işlem başlattık. bir iki bin on sekiz işte İstanbul'da doğdu. Aile kökeni Kastamonu'dur. İşte Antalya Koleji, Akdeniz Üniversitesi Fakültesi'nde görev yapmış. El sanatları çok özel bilgi birikim sahibi olup.